Selam sevgili Kova burçları. Efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Her şey gönlünüze göre olsun sevgili kovalar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planı nedir? Buna bakacağız efendim. Biliyorum çok merak ediyorsunuz. O yüzden böyle bir açılım yapmak istedim. Zamansız zamana bir açılımdır bu. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsam e, o zamana niyetli sevgili kovalar. Lütfen o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. E, hemen açılımımıza hep birlikte başlayalım. E, İlk önce karşı tarafın bir enerjilerine bakalım istiyorum. Anlık enerjileri ne yönde? Ondan sonra da sorumuzu soralım efendim sizler için. Elbette ki abonelerime ve yeni abone olacak olan bütün canlara niyetle açılımlarım benim her daim bu yönde arkadaşlar. Evet, ilk kartımız gelsin efendim. Karşı tarafın anlık enerjileri. Bakalım ne yönde sevgili kovalar. Evet. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet, bakın e, enerjileri dedik, genel olarak baktığımızda çok güzel enerjileri. E, çiçeklenmek, bolluk, bereket içerisinde bir zafer var şu anda. Bir e, zafer kutlamak istiyor ya da kutluyor. E, anlık enerjilerinde bir şeyin, çok uğraştığı bir şeyin e, zaferini elde etmiş fakat e, ya hilekarlık içerisinde ya da ona hilekarlık yapılıyor şu anda. E, ama e, aklınızdaki kişi de bunun farkında. Altıncı çakra dedi, su akabinde üçüncü çakrayla devam ediyor karşı taraf. Efendim altın, altıncı çakramız nedir? Düşünme de berraklık. Artık vizyonu görüyor. Karşı taraf düşüncelerini kötü negatif enerjilerinden arınmış, kendini berraklaştırmış ve vizyon görünü, görüyor. Şu anda yani vizyon görmek neydi arkadaşlar? E, ilerisindeki kendi hayatını yapmak istediklerini görüyor, vizyonunun arttığından bahsediyor. Bazı farkındalıklara vardığından, evet bunu anladım. E, o kara bulutlar dağılacak ve ben istediğim gibi o zaferimi kutlayacağım. Belki de kutluyorum diyor. Bakın burada zafer kartıyla da gelmişti. Üçüncü çakra ile birlikte bundan sonra arzu ettiğim, kendi duygularım için ne varsa bunları yapacağım diyor efendim. Amacı gayesi bu yönde karşı tarafın enerjileri. Evet sevgili kovalar, hemen sorumuza geçelim sizler için. Bakalım karşı tarafın planı ne yöndeymiş efendim? Hemen ona bakalım. Evet, karşı tarafın planı sizin için efendim, onu soruyoruz.
Evet, bakın şu anda bir e, bekleme içerisinde, maddi açıdan da e, sıkıntıları olabilir, bir maddiyatı da bekliyor olabilir. Savaş arabasıyla e, size gelmek istediğinden, maddi gücünü toparlamak istediğinden, arada mesafe varsa buraları kapatmak istediğinden, e, gerçek hayatta muhakemesi, mahkemesi yoksa kendiyle alakalı muhakeme yapıyor. Burada da neydi? Kendi arzuları, duyguları doğrultusunda hareket edeceğinden e, ve aynı zamanda bir sürü farkındalıkları olduğu enerjilerdeydi. E, mahkeme kartıyla bunu da bize burada söyler. Evet, çok fazla muhakeme ettim bugüne kadar, hesaplaştım kendimle, e, yaptıklarımla ya da yapamadıklarımla alakalı farkındalıklarım var. Sana gelmek istiyorum diyor kesinlikle. Yalnızım, kendimi yalnızlaştırdım, belki sen de yalnızsın diyor efendim. Burada size sizinle iletişime geçmek istiyor. Aynı zamanda ona çok soğuk enerjilerde olduğunuzdan da bahsediyor karşı taraf sevgili kovalar. Devam ediyoruz efendim planını sormaya. Sizin için. Bakın akabinde aşıklar kartı geldi. O kupa onlusuyla devam etti. Çok güzel. Enerjiler inanılmaz güzel. Evet. Efendim ben sana aşığım. Ben seninle yuva kurmak istiyorum diyor. Enerjileri de bu yöndeydi, değil mi? Neydi? Arzuları ve duyguları doğrultusunda hareket etmek istemesiydi. Evet, sana aşığım. Planım seninle yuva kurmak diyor efendim. Karşı taraf çok güzel geldi enerjileri. Bağımlılıkları olduğundan bahsediyor. Onun, belki de bırakması gereken şeyler var, durumlar var. Bunlardan bahsediyor. Lütfen herkes durumuna göre alsın arkadaşlar. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Ee, oralarda güce gelmem lazım diyor. Sizi çok fazla özlediğinden de bahsediyor. O gücü toparlamam gerekiyor. Ee, evet, oraları, e, o gücü toplamam lazım sana gelebilmek için diyor. Ama niyeti, planı size gelmek ve sizinle yuva kurmaktı. Sevgili kovalar, evet bu kartı alıyorum. O iki tane birden. Çünkü gelmek istediler efendim. Tabii ki de aldık, kabul ettik. Evet. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten enerjiler inanılmaz güzel geldi karşı taraftan sevgili e, kovalar. Bakın sizi çok fazla hayal kırıklığına uğrattığından bahsediyor. E, çok yorduğundan bahsediyor. Gerçekten seni hayal kırıklığına uğrattım, çok fazla yordum. Ama ben telafi edeceğim.
Bunun için çabalayacağım. Tılsım sekizlisiyle yeni bir başlangıç yapacağım asa asıyla efendim. Çünkü seni çok fazla özledim diyor. Gördüğünüz gibi yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Seni çok seviyorum. Sen benim huzurumsun dedi karşı taraf. Çok güzel geldi efendim. Enerjiler, kartlar inanılmaz çok güzel. Peki tam da şu anda sizinle ilgili duygularına da bir bakalım. Planına baktık. Çok güzel planları, duyguları ve e, durumu ne yönde an itibariyle onu da soralım. Sizler için efendim. Evet. Hangi durumdasın? Duyguların ne yönde? Evet. Bakın şu anda sessizim. Ee, sen de sessizsin. Sana çok yalanlar söyledim. O yüzden e, senin de psikolojini bozdum diyor. Bakın burada bir kabulle geçmek var. Bir şeyleri fark edip kabullenmiş. Çok güzel bu. O yüzden bitti diyor. Ama ben hala geçmişteyim. Geçmişi özlüyorum. Ee, seni çok seviyorum. Şu anda sessizsin bana ama bana duyguların var. Ben bunu hissediyorum diyor efendim size. Ee, bana ne kadar soğuk da yapsan duyguların olduğunu biliyorum dedi. Evet, hemen bu açılımın üstüne sevgili abonelerim ve abone olacak olan canlarım için beni bana anlat kartlarımdan mesaj almak istiyorum efendim. Her şeyden, zihindeki kalıp düşüncelerden bile özgürleşmek istiyorsun dedi. Sizin için kartlar efendim. Şu anda bu enerjiler çok yoğun demek ki. Akabinde mutluluk sana doğru geliyor. Hazır ol ve kucakla dedi efendim. Çok güzel geldi. Kolektife şifa olsun. Bu açılımla uyumlanmak istiyorsanız abone olmanız yeterli. Sevgili kovalar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere efendim.